Evet arkadaşlar, okuldan geldim ve böyle yaz okulu iki bin yirmi beş böyle şeyler var arkadaşlar. Hemen bunları açmak istiyorum. Yerden buldum yani, bakmak istedim. Anaokulu, ilkokulu, ortaokulu. Ben ortaokula geçeceğim Allah nasip ederse. Anaokulu haftalık ders programı. Bir saat futbol oynamak, bir saat basketbol, iki saat yüzme, dört saat okuma yazma etkinliği, iki saat hareket eğitimi, iki saat jimnastik, jim, jimnastik o ne oğlum? iki saat Lego ve oyun arkadaşlar. Bakayım ortaokulda neler var. Nerede kaldım ha? iki saat geleneksel oyunlar, bir saat robotik kodlama, iki saat oyun oyuncak saati, iki saat görseller sanat, görsel sanatlar, üç saat sınıf içi etkinlik, bir saat hikaye saati, dört saat İngilizce. Oğlum anaokulda İngilizce olmaz ki. Yemin ederim anaokulda İngilizce olmaz. üç saat Kur'an, Kur'an-ı Kerim ve ezber, bir saat değerlendirme eğitimi, bir saat dua ve ezber, bir saat akıl oyuncu, oyunları, bir saat satranç, iki saat sinema, iki saat haftalık etkinliği. Arkadaşlar buraya anaokulu ha, haft, haftanın etkinliği yazıyor. Su savaşları, doğa gezisi ve piknik, Survivor, mef, parkur yarışları, çocuk şenliği, ödüllü resim yarış, yarışması, meyve şenliği, ormanya, doğal yaşamak parkı gezisi var arkadaşlar. <gasps> Şimdi geldik ilkokula. İlkokuldayım ben şu anda. İlkokulda neler var? Bakacağım. İlkokul haftalık ders programı. iki saat bas ay, basketbol ne alaka? iki iki saat futbol, iki saat basketbol, iki saat yüzme, bir saat okçuluk, bir saat hareket eğitimi, bir saat jimnastik, iki saat tae... Oğlum ben, ben burayı anlamadım. Ben burayı anlamadım. O yüzden siz okursunuz. iki saat geleneksel oyunlar, iki saat robotik kodlama, iki saat voleybol, iki saat badminton, üç saat et, etüt konu tekrarı, bir saat kitap okuma, dört saat İngilizce, üç saat Kur'an, Kur'an-ı Kerim ve ezber, bir saat değerler, değerler eğitim, bir saat dua ve ezber, bir saat akıl oyun, oyunları, iki saat satranç, iki saat sinema, iki saat görsel sanatlar, iki saat haftanın etkinliği. Buraya, buraya yine okuyacağım. Kolum ağrıdı tablet şurası.
İlkokul, ilkokul haftanın etkinliği. Su savaşları, doğa gezisi, gezisi ve piknik, Survivor, M E F parkur yarışları, çocuk şenliği, ödüllü resim yarışması, ormanya doğal yaşama parkı gezisi. Şimdi geldik ortanca. Ay ortanca nereden çıktı? Ortaokula geldik. Anam ne güzeller. Ay çok az, çok az. Ağzım yoruldu resmen. Ortaokul haftalık ders programı: on saat matematik, on saat İngilizce, dört saat fen bilimleri, iki saat robotik kodlama, iki saat futbol, iki saat basketbol, iki saat voleybol, iki saat badminton, iki saat okçuluk, iki saat yüzme, iki saat haftalık etkinliği. Oğlum ne iki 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 iki. Orta Ortaokul haftanın etkinliği, doğa yürüyüşü, piknik ve eğlence, paintball, doğal yürüyüşü, mangal. Oo mangal! Evet arkadaşlar. Şimdi bunları kapatıyorum bir. Ben bunları ay yanlış yaptım. Bir elle kullanıyorum. Evet arkadaşlar, erken kayıt avantajları. Evet, evet arkadaşlar, okulları görelim. Hmm. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, ben bunu çok beğendim. Beğenen varsa abone olmayı, like atmayı, yorumlara yazsın.